Selam YouTube, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Sercan. Yeni bir Minecraft bölümüyle karşınızdayım. Videoyu beğenirseniz beğenmeyi, bana ve kanalıma destek olmak isterseniz abone olmayı, yorumlarda buluşmayı unutmayın. Keyifli seyirler. Bugün tek yönlü çatı tasarımına sahip bir yapı inşa ediyoruz. Tamamdır. Tek katlı bir proje düşündüğüm için geniş olmasında herhangi bir sıkıntı görmüyorum. Hem şurası çabucak bitsin.
Bu kadar da geniş değil. Güzel.
Duvarlarımda iki farklı blok kullanmak istiyorum. Bakalım nasıl duracak. Önce şurada bir deneyelim. Arkadaşlar bir yanlışlık yaptım. <clears throat> Yani tek yönlü çatı tasarımından kastım bu. Şöyle göstereyim. Şu ilk yapmış olduğumuz bungalov ev tarzında tek yönlü bir çatı kastımdı aslında ama duvarlar iptal. Duvarlarımız iptal. Olmuş olsaydı nasıl olacaktı onu da göstereyim. Şuralara beyaz beyaz kuvarslar gelecekti. Şöyle şunun gibi.
Şimdi ne yapalım? Yerlerimize döşeyelim ya. Çıksın aradan. İç tavanlarda huş ağacı kalaslar kullanıyorum. Bu bizim esas çatımız değil. Bu iç cephe. Pencere yuvalarımızı açalım. Bence gayet güzel oldu. Şimdi ön cephemizin pencere yuvalarını açmamız gerek.
Tamamdır. Almış olduğum ani bir kararla ortadaki pencere yuvalarını geri kapattım. Ee, çünkü çok baştan sağma duracak. Zaten iki cephemizde bolca pencere sayısı mevcut. O sebepten ön cephe için iki tane pencerenin yeterli olacağını düşündüm. Ya bilmiyorum. Dış cepheden sonra belki tekrardan güncelleyebiliriz ya da böyle bırakabiliriz, bilmiyorum ama hızlıca çatımıza geçelim. Bu sefer çatıda yapılarımın genelinde kullanmadığım tuğlayı kullanmak istiyorum. Nedense hep bana soğuk gelmiştir ama bu yapıya yakışacağını düşünüyorum. Bakalım görelim nasıl olacak. Bence çok güzel oldu. Tamamdır, çatımız budur. Değiştiririm diye düşündüm, hoş durmaz diye düşündüm ama gözüme gayet güzel gözüktü. Işıklandırmamız tamam. Bunlar da güncellenebilir. En azından bir fikir oluşması açısından yerleştirmek istedim. Şimdi camlarımıza geçelim. Camlarımız da bitti. Yavaş yavaş şekil almaya başladı. Şimdi son aşamamız dış cephemiz kaldı. Dış cepheye nasıl bir şey yapabiliriz? Dış cephemde kullanacağım blok siyah beton. Ama ee, siyah olduğu için böyle çok fazla ön planda oldu. Bu sefer de çatı yanında sönük kaldı. Dedim madem ki ön planda olacak, madem ki göze çarpacak, o zaman biz çatıyı da değiştirelim. Çatıyı da kırmızı nether tuğlalarla kaplıyoruz ki olmuşken tabanca gibi olsun. Hatta şöyle küçük bir alanda göstereyim size. Mouse'umda bir sıkıntı var gibi. Nedenini bilmiyorum ama imlecin bulunduğu yeri bir kazıyor bir kazmıyor. Yani benden kaynaklı bir şey değil. Şimdi şöyle.
Budur. Bence gayet güzel olacak. O zaman başlayalım bakalım.
İlk defa bir dış cephe tasarımında zorlandığımı görüyorum. Şu ortada yer alan iki tane camı en başta yerleştirmiştik. Ondan sonra geri doldurduk fazla göz yoracak diye. Ondan sonra dış cepheyi tasarlarken çok boş geldi. Sonra tekrardan iki tane pencere yuvasını açtık. Toplamda dört tane penceremiz var. Onun haricinde, e, şu siyah alanları önce zincirle doldurdum. Olmadı. Sonra demir parmaklıklarla doldurdum. Olmadı. Artık siyah olduğundan dolayı mıdır nedir? Kör ediyor sanki insanı. O sebepten şöyle bir ışıklandırma kullandım. Yani sanki çatı birazcık garip mi durdu? Yoksa uzun süre boyunca oynadığım için mi gözüme garip gelmeye başladı bilmiyorum ama yani tam olarak aklımdakini yansıtabildim. Ama çatı olayı sanki renkler böyle çok alev alev geliyor göze. O yüzden değiştirmeyi düşündüğüm bir şey varsa o da çatı tasarımı olabilir. Yani tasarım aynı, sadece blok, yani renk, bu değişiklikten bahsediyorum. Yani genel itibariyle ben beğendim. Tasarım budur. Ortaya çıkan budur. Evet, bir Minecraft bölümünün daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir, keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz beğenmeyi, bana ve kanalıma destek olmak isterseniz abone olmayı, yorumlarda buluşmayı unutmayın. Başka bir Minecraft bölümünde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.